Anneniz.
Teyzeyle mısır patlatıyor Selen. Evet arkadaşlar, bakalım mısırlarımız nasıl patlayacak? Bekliyoruz değil mi Selen? Selen de sandalyeye çıktı. Sandalyeden. Evet. Ne zaman patlayacak Selen bu mısırlar? Birazdan patlayacak değil mi?
Evet.
Çok bekler miyiz?
Ama bilirim.
Hemen olacak mı?
Olsa.
Ama ben...
Aa, bak bir şey oldu.
Patladı mı?
Bak hadi.
Hani ben duymuyorum sesini.
Bak bak burada.
Nerede, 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 nerede?
Bak bak burada.
Aa, burada mı? Bakalım. Ah, daha patlamadılar ama Selen bunlar ya. Ne zaman patlayacaklar acaba? Hadi mısır, mısır, patla, patla. Hadi Selen. Ne diyoruz? Ne diyoruz? Mısır, mısır. Ne diye bağırıyoruz? Biz neredeyiz Selen?
Anne hadi Anne.
Biz neredeyiz? Biz neredeyiz? Kime geldik biz?
Baba.
Merhaba.
Hadi biz anneniz.
Anneanneye geldik, evet. Şimdi Selen heyecanla mısırın pat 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 pat. Aa, patlamasını bekliyoruz ama niye patlamadı bu mısırlar ya? Patlamadı. Aa, patlamadılar. Ya hadi çabuk ol, hadi çabuk ol. Hadi Selen. Ah, Selen ne arıyorsun? Ne arıyorsun Selen?
Bu şarkı.
Kaşığı ne yapacaksın? Kaşığı ne yapacak bu kız?
Ben
Kapatalım hadi. Kapatalım aşkım.
Şimdi anne bak kişi.
Tamam. Aa.
Ama şurada.
Pişmedi. Ah! Ah! Selen. Bir ses duydum.
Burada.
Bakalım. Aa, patlamaya başladılar. Oley!
Orada.
Selen. Selen oley yap hadi. Aa, karıştırmıyoruz kızım. Kapatır mısın aşkım? Aa, Selen patladılar. Selen patladılar bak. Bak.
Şurada.
Ay, bakın arkadaşlar. Bak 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 bak. Ay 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 düştü düştü düştü. Açmamam gerekiyordu. Bak Selen. Bak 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 bak.
Bu gibi.
Ay ne güzel patlıyorlar. Ay ay ay.
Görüyor musun Selen? Bak. Çok güzel patlıyorlar. Ah, bak Selen hadi. Hadi aşkım. Neredesin Selen? Neredesin? Ben seni göremiyorum. Ay çok güzel patladı arkadaşlar. Çok güzel patladı. <laughs> Evet. Ay bu tencere çok doldu Selen. Ne yapmamız gerekiyor?
Ama ses.
Kimler yiyecek bu mısırdan?
Beş.
Sen yiyeceksin. Başka kim yiyecek?
Nasılsın?
Teyze yiyecek.
Evet.
Başka?
Annesi.
Anne yesin. Başka kim yesin?
Nasılsın?
Tamam, teyzeyi söyledik. Evet evet, aa, bu mısırlar tencereden taşmışlar. Uuu, ay, ay, ay. Ay, kapatalım artık bence. Bence kapatalım. Evet. Okus pokus. Ta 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 ta. Aa, teyze mi patlattı bunu? Kim patlattı?
Ben de bakalım.
Aa, sen mi teyze mi patlattı? Teyze patlattı. Evet, biz birazdan mısır yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Like atın. Hoşçakalın.